Merhaba, isim Seçkin Girgin. Türk Hava Yolları'nda pilot olabilmek için gerekli yabancı dil puanına bir göz atalım. TOEFL, IELTS ve PTE var önümde. TOEFL'dan 60 isteniyor. Minimum 18 alınacak Speaking'den. IELTS'ten 6 isteniyor. Speaking yine 6 olacak. PTE'den de 46. Ve buradan da 46 isteniyor Speaking'den. Bir de şunu söyleyeyim. Tabii bunların home edition'ları var. Evde girilen sınavlar. Onların hiçbiri geçerli değil tabii ki. Evde girilen sınavla pilot olunmaz. İyi ki de olunmaz. Şöyle bilgi vereyim arkadaşlar. Şimdi şu denkliklere baktığımız zaman hangi sınava girmemiz lazım? Bununla ilgili ben daha önce videolar çekmiştim ama tabii ki sınavlar değişiyor, format değiştiriyor. Onun için bu videoyu güncelleme, bu bilgiyi güncelleme ihtiyacı duydum. Şu durumda arkadaşlar PTE'ye girmek mantıklı. PTE'ye girmek neden mantıklı? Çünkü bir ölçeklendirme avantajı var PTE'nin. PTE bildiğiniz gibi 0 ile 90 arası notlanır. IELTS'te 0 ile 9 arası buçuklu gider işte 3, 3,5, 4, 4,5 gibi. Şimdi PTE'de 46 ile 55 6'ya tekabül eder IELTS'te. Burada sizin de çok net bir şekilde göreceğiniz gibi Türk Hava Yolları PTE'nin alt sınırını seçmiş. Yani 55 alan gelsin dememiş. 46 alan gelsin demiş. Veya 50 de dememiş. Ben olsam 50 derdim mesela. Yani ne 46 olsun ne 55 olsun, 50 alan IELTS'te 6'yı almış, kabul ederim derdim. Resmi olarak 46 ile 55 arası IELTS'te 6'dır. Yani siz 55 alsanız da zaten IELTS 6'ya tekabül edecekti, denk gelecekti. Bu durumda PTE'ye girmek mantıklı. Çünkü alt sınırdan alıyor. Bir avantajı daha var PTE'nin. Burada IELTS biraz daha ağır. Yani IELTS'te 6 alan bir öğrenci aslında PTE'de bence 55'ten de yukarı alıyor. Çok öğrenci hazırladım. Ben PTE Certified Trainer'ım. IELTS'e de çok öğrenci hazırladım. TOEFL'a da öğrenci hazırladım. 20 sene aşkın bir süredir. Hani daha önce bu kanalı izlediyseniz zaten bizi tanıyorsunuzdur. Hani bu konuda 20 sene aşkın bir tecrübem var artık. Yani çok öğrenci hazırladım gerçekten. Onun için biliyorum. PTE burada biraz da yapay zekanın da etkisi olduğunu düşünüyorum. IELTS ağır kaçıyor. Notları da biraz daha kıt. Yani pilot olacaksanız ve yani bir IELTS'e baş koymadıysanız eğer, hani vardır böyle çok büyük bir bütçeye hazırlamışsınızdır kendinize göre ve uzun süredir IELTS'e hazırlanıyorsunuzdur, yüzüp yüzüp kuyruğuna gelmişsinizdir. İşte bir sonraki sınava da bir ay sonra gireceksinizdir. Orada PTE'ye dönmeyin. O çok şey yapabilir size. Daha olumsuz bir sonuç verebilir ama hani biraz biraz baktınız, hangi sınavdan girsem acaba ya diyorsunuz. Biraz böyle hani bakınıyorsunuz, o zaman PTE'ye girin. Yani baştan başlayacaksanız PTE. TOEFL da olabilir ama TOEFL da hafifleşti biraz ama bence PTE burada çok mantıklı olacaktır. Birçok açıdan PTE'den videolarımızı da izleyebilirsiniz PTE ile ilgili. PTE'ye girmek daha mantıklı olur. Çok net. PTE'den 46 almanız IELTS'ten 6 almanızdan çok daha kısa sürer. Çok daha kolay ve çok daha sancısız olur. Bu konuda IELTS ile ilgili de PTE ile ilgili de çeşitli zaten videolarımız var. Bunları da kontrol edebilirsiniz. Bununla birlikte bunları da izleyebilirsiniz. <laughs> Pardon, kontrol edebilirsiniz diyorum. Bununla birlikte IELTS'e, PTE'ye veya TOEFL'a hazırlanacaksanız ve bunu bilimsel olarak yapmak istiyorsanız ve İngilizce seviyenizin 4 aşamalı olarak detaylı bir şekilde ölçülmesini ve size net bir tarih ve bütçe ile bir eğitim planlanmasını istiyorsanız bizimle de iletişime geçebilirsiniz. Biz Pearson resmi sınav hazırlık merkeziyiz. Bununla beraber IDP Referral Partners, yani biz IELTS'te de çalışıyoruz, PTE ile de çalışıyoruz. TOEFL'ın da işte Pearson'la çalıştığımız için Longman'ın zaten belki de TOEFL üzerine yazılmış en böyle nasıl diyeyim user friendly kitabını da zaten resmi olarak biz kullanıyoruz yazılımıyla beraber. Bu durumda ben dediğim gibi bir öğretmen olarak size söylüyorum. PTE'ye girin. PTE'ye girmek şu durumda mantıklı. Bundan 2 sene sonra ne değişir bilemem ama şu anda 2023, 16-10-2023 itibariyle PTE'ye girmeniz daha mantıklı olacaktır diyorum ve iyi günler diliyorum.